Project Zomboid rehber serisinin bu videosunda avcılık yeteneğinden bahsedeceğim. Öncelikle bir girişte temel avcılık nasıl yapılır? Daha sonrasında da biraz daha bu işin detaylarına inip daha başarılı bir şekilde bu işi nasıl yapacağınızdan bahsedeceğim. Öncelikle avcılık bu şekilde gördüğünüz tuzaklar yardımıyla yapılıyor. Envanterimizden tuzağı yere tıklayarak bu şekilde yerleştirebiliyoruz. Daha sonrasında yerleştirdiğimiz tuzak tetiklensin diye bir yem koymamız gerekiyor. Öbür tuzaklara yerleştirdim. Göstermelik buna da bir yem ekleyeyim. Bu ilk iki aşamayı yaptıktan sonra tuzaklarımızın tetiklenebilmesi için en önemli şey bu tuzaklardan 100 kareye uzağa gitmemiz gerekiyor. Bunu da ister Y tuşuna tıklayarak klavyeden ya da gene ekrana sağ tıklayıp yürü seçeneğine tıklayarak sayabilirsiniz isterseniz. Ya da rastgele çok uzak bir konuma da gidebilirsiniz. Biz yavaştan yürümeye başlayalım. 100 kare uzaklığa gittikten sonra da en az 1 saat boyunca bu tuzaklardan uzak durmanız gerekiyor. Bu şekilde hayvan gelip tuzağı tetikliyor. Tabii tuzağa yerleştirdiğiniz konuma, yemin kalitesine göre bir yakalanma şansı tetikleniyor. Bunları biraz daha detaylı videonun ilerisinde anlatıyorum. İsterseniz oraya şimdiden geçebilirsiniz. İki sefer denedik, olmayınca debug moda geçip şehirde bir gün vakit geçirdim. Göründüğü üzere tuzaklar bu şekilde tetiklenmiş gözüküyor. Şimdi kontrol edelim. Burada tuzağı kontrol ediyoruz. Ve pişmemiş ölü bir sincap. Burada bu fare kapanımız tetiklenmemiş hala daha. Tavşan tuzağımız da tetiklenmemiş. Herhangi bir tetiklenip tetiklenmediğini yemin olup olmadığına bakarak kontrol ediyorum. Burada tetiklenmiş. Tuzağı kontrol edelim. Bir tavşan buradan aldık. Bakalım burayı da kontrol edelim. Bir tane daha tavşan. Buna bakalım. Buradaki yemi alıp kaçmış. Buradaki daha hızlı bir hayvanmış. Bu şekilde avcılık 3-4 temel kuraldan oluşuyor. Baştan sayacak olursak tuzağımızı yerleştiriyoruz. İçine yemimizi ekliyoruz. 100 kare uzağa gidip en az 1 saat vakit geçiriyoruz. Daha sonrasında gelip kontrol ediyoruz. Tuzağımız tetiklenmiş mi? Bu tetiklenme şansımız da tuzağı yerleştirdiğimiz yere, içine kattığımız yeme göre değişiyor. Bunları daha detaylı şimdi anlatacağız.
Az önce oyun içinde gösterdiğim sıralı bir şekilde gördüğünüz tuzakların burada açıklamalı bir şekilde dizilmiş hallerini görüyoruz. Birinciden başlayalım. Fare kapanından. Bu oyun içinde minik fareleri ve sıçanları yakalayabileceğimiz bir tuzak. Kendimiz bunu inşa edemiyoruz etraftan malzemeler toplayarak. Sadece oyun içinde rastlarsak yerleştirebiliyoruz. <clears throat> Yani bunun bizim yeteneğimizden bağımsız bir özellik. Etraftan bulmamız gerekiyor. Bu çubuk tuzaklarla küçük kuşları yakalayabiliyoruz. Burada hangi oranda yakalama şansı olduğunu görüyoruz hayvanlar için. Bu da yine en basit düzeyde oyuna başlayan herkesin yapabileceği bir tuzak. Bu kıskaç tuzaklarında da tavşan ve sincap yakalayabiliyoruz. İkisi de aynı yüzdede yakalanabiliyor. Fakat avcılık seviye 1 olan kişiler bunu inşa edebiliyor. Yine aynı iş için yarayan iki tuzağı daha görüyoruz. Bu tuzakların bu kıskaç tuzağa göre avantajları bu kutu olan tuzak tipinde dayanıklılığı daha fazla. Yani daha uzun süre kıskaç tuzağa göre kullanabiliyoruz. Daha gelişmiş versiyonu olan bu sandık tipi dediğimiz tuzakta da buradaki yüzde dezavantajından kurtulmuş oluyoruz. Üstteki tuzağa göre. Bu avcılık 0, üstteki gördüğümüz kutu tuzakta avcılık 2 ve marangozluk 1 istiyor. Bu gördüğümüz kafes tuzağında da yine sincap ve tavşan yakalayabiliyoruz. Oyundaki en iyi tuzak. Hem yakalama yüzdesi yüksek, hem dayanıklılığı yüksek. Ama tabii bunun için de avcılık seviye 3 olması gerekiyor. Bu listede de hangi hayvanı haritanın neresinde daha kolay yakalayabileceğimizi gösteren bir katsayıyı görüyoruz. Mesela ormanın derinliklerinde fare yakalamaya çalışmakla tarlanın ortasında yakalamaya çalışmak arasında 6 katlık bir fark var. Yani tuzak kurduğumuz yerin önemi burada ortaya çıkıyor. Siz tarlaya gidip o saydığımız 3 tane tavşan ve sincap yakalama tuzaklarından koysanız, isterseniz 10 yıl bekleyin, yakalayamazsınız. Fark bu yüzden önemli. Nereye koyacağımızı bilmemiz gerekiyor. Yine burada daha detaylı inceleyebilirsiniz. Şehir içlerinde yine fare yakalamak daha kolayken yabani hayvanları yakalamak zor. Orman bunlar için daha yakalaması kolay bir mekan. Bu listede de genel olarak bir özet şeklinde hangi hayvanı hangi tuzakla yakalayabileceğimizi görüyoruz. Şöyle gösterelim. Sincap'ı da alalım. İşte hangi hayvanı hangi haritanın neresinde Daha kolay yakalayabileceğimizi görüyoruz. Bir de o hayvanı etkileyen, tuzağa çeken yiyecekleri, yemleri görüyoruz. Mesela fareyi peynirle yakalamak domatesle yakalamaktan daha kolay gibi. Özellikle kuşlar etrafta topladığımız böceklere daha çabuk geliyorlar. Gibi gibi kurduğumuz tuzağa ve yakalayacağımız hayvana göre buradan yemimizi seçmek de önemli. Hayvanı daha kolay yakalamak açısından. Rehberimizi bitirmeden önce de kendi inşa edebildiğimiz tuzakların yapılabilmesi için gereken malzemelerden bahsederek kapatalım. Dediğim gibi öncelikle yetenekleri karşılamanız gerekiyor. Daha sonrasında bu tuzakları yapabileceğiniz tarifleri oyun içinde bulmuş olmanız gerekiyor. Mesela bu kafes tuzağı yapabilmek için oyun içinde Avcılık dergisinin üçüncüsünü bulmuş ve okumuş olmanız gerekiyor. Yine oyun başında herkesin yapabileceği, yetenek istemeyen bu çubuktan yaptığımız kuş avladığımız tuzak içinde Avcılık dergisinin ikinci sayısını bulup okumuş olmamız gerekiyor. Burada da temel olarak hangi malzemelerle inşa ettiğimizi görüyoruz. Yine örnek verecek olursak bu kıskaç tuzak için testere, bir tane işte kereste ve ip yardımıyla bunu kolayca yapabiliyoruz. Evet, bu videoda avcılık üzerine konuştuk. Temeline girdik, detaylarına girdik. Genel olarak değinmeye çalıştık eksik bir şey kalmasın diye. Fakat atladığımız bir yer veya sizin kafanıza takılan bir soru varsa bunu yorumlarda istediğiniz gibi dile getirebilirsiniz. Biz cevaplamaktan memnuniyet duyarız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım oyun içinde size faydalı olacak bilgiler vermişizdir.